Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Bugün videom biraz gecikti arkadaşlarım. Çünkü bir sınavım vardı, şükürler olsun verdim. Olumlu olarak da geçtim. O yüzden enerjim de keyfim de <laughs> gayet yerinde, sağlığım da iyi, şükürler olsun. İnşallah sizler de iyisinizdir. Lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Özellikle aboneliklerinizde sabit kalırsanız çok mutlu olurum. Çünkü izleyip abonelikten çıkanlar var. Çok rica ediyorum. Emeğime karşılık sabit kalırsanız çok mutlu olurum. Alma verme dengemizi tamamlamak adına bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlarım. O yüzden abone olup izleyip beğeni yapıp beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlarım açıklamalar kısmında var. Star Tarot Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12 ile 23 saatler arasında mesaj yoluyla ulaşıp bakım yaptırabilirsiniz. Hikayeniz size özel olduğu için arkadaşlarım bakım yaptırmanız da daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Ama ben zaten yapabildiğim kadarıyla yorumlar kısmında zaten bakmamı istediğiniz açılımlar olduğu zaman da yapmaya çalışıyorum. Aboneliklerimi başta dahil ederek, beğeni yapan, izleyen arkadaşlarımı dahil ederek kim bu videoyu izliyorsa muhakkak karşısına alması gereken mesajlar vardır. Boşuna bu video karşınıza çıkmıyordur arkadaşlarım. O yüzden abone olmadan geçmeyelim lütfen. Aynı şekilde izlemeyi unutmayalım. Anın enerjisiyle aboneliklerimi beğeni yapan arkadaşlarımı izleyen ve beni kim izliyorsa arkadaşlarım kolektif adına anın enerjisiyle aklınızdaki kişi şu anın enerjisiyle sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizinle ilgili düşünceleri nedir? Flörtünüz olabilir, hayatınızdaki insan olabilir, eşiniz olabilir. Kendi hikayenize göre alın lütfen. Hemen şöyle bir açılım yapalım. Bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizinle ilgili anın enerjisinde duyguları nedir? Biliyorsunuz Katina aşk destesidir. Net aşkı verir arkadaşlar. O yüzden benim için yeri çok ayrı destelerden bir tanesidir. Ayrıca kanalıma vermiş olduğunuz destekten ötürü de çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi çok yeni bir kanalım. O yüzden arkadaşlarım yavaş yavaş büyüyorum ve ailem büyüyor. Şükürler olsun. Bu arada sevdiğinizin size gelmesi için bir dua çalışmam var arkadaşlarım. Onu tamamladıktan sonra kanalımda vereceğim. Paylaşacağım. Bakalım sizinle ilgili düşünceleri neymiş? Aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki, hayatınızdaki insanın artık hikayenize göre alın lütfen.
Evet, şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişi arkadaşlarım Aslan, Yay, Koç burcu olma olasılığı çok yüksek. Akrep, Balık, Yengeç olma olasılığı yüksek ama yoğun olarak arkadaşlarım İkizler, Kova, Terazi çıktı ki siz de olabilirsiniz. Sizinle ilgili anlık düşüncesine, anın enerjisiyle baktığım zaman aranızda kopuk bir iletişim olabilir. Yani hayatınızdadır ama yeterli diyaloğunuz yoktur, iletişiminiz yoktur veya evlisinizdir ama düzgün bir iletişiminiz yoktur aynı şekilde. Veya ayrılmışsınızdır veya flörtleşiyorsunuzdur. Ama sizi özleyen ve size artık gelmek isteyen, bu mesafeyi artık bitirmek isteyen bir insan var. Yani ikilemde kaldığı konularda özellikle artık hedefleri arasındasınız, size gelmek istiyor. Ama aranızda bir problem, bir sıkıntı, bir çatışma olmuş olabilir veya bu tarz bir durumunuz yaşanmış olabilir. Şu anda acı çekiyor arkadaşlarım. Bedenen, ruhen kötü bir halde mi? Evet, gerçekten çok kötü bir halde. Yıpranmış, yıpratılmış. Belki çok iyi niyetliydi, herkese inandı. Üçüncü kişilerin lafına gitti. Güzel giden her şeyin sonunu getirdi de diyebilirim. Böyle bir durumun söz konusu. Evet, şu anda kendisiyle ilgili mücadelesi var ama en çok da mücadelesi sizinle ilgili. Yani şu şekilde size kalbini açıp tam anlamıyla gelmek istiyor. Özellikle geceleri yattığınız zaman birden aklınıza geliyorsa, ya bu neden aklıma geliyor? Halbuki aklımda yoktu. Veya işte onunla ilgili bir şeyleri hatırlıyorsanız bilin ki o da sizi düşünüyor. Geceleri özellikle aklınıza geliyor. Bu aralar ama dikkat edin arkadaşlarım. Baş ağrınız, migreniniz olabilir. Buna da çok dikkat edin lütfen. İsminin içinde E, N, M, N, M, N harfi arkadaşlarım, S, Ş harfi olan sizde de olabilir. Aklınızdaki kişi ortak tanıdığınız bir insandan da olabilir. Sanki biri aranızda laf getirip götürecek. Yani şu anda onun planlarını yapıyor. Sizinle ilgili, sizinle iletişime geçmek için mücadelesi var. Ama dediğim gibi arkadaşlarım, ya lafa söze çok gitmiş bir ihanet durumu var. Hikayenize göre lütfen alın, aldatma da olabilir. Üçüncü kişinin lafına da gitmiş olabilir. Sizi tanımadığı halde olmadığınız bir kişilik gibi göstermeye çalışan bir insan da olabilir. Ama şöyle bir durum var. Bu aklınızdaki kişi bu arada evli bir insan da olabilir veya hayatında ciddi bir ilişkisi olan biri de olabilir. Ama şu anda dönüp bakıldığında aklında kalbinde siz varsınız. Veya diğer ilişkiler için söylüyorum. Aklında kalbinde siz varsınız. Sizi düşündükçe mutlu oluyor. Onlu zamanlara dikkat edin arkadaşlarım. Onlu zamanlarda size bir iletişim veya bir haber gelme söz konusu. Çünkü sizinle ilgili ümidi hala bitmemiş. Duygularına baktığım zaman sizinle ilgili büyük bir uyanışa geçen biri var arkadaşlarım.
Uyanışa geçiyor ve sizinle ilgili dediğim gibi buradan dedim ya bir ihanet durumu var. Sizinle ilgili belli ki dedikodulara, lafa söze çok gitti veya aranızda üçüncü kişilerin etkisi olup da bu tarz problemler yaşamış olabilirsiniz. Ama sizinle ilgili uyanışa geçmiş mi geçmiş. Ama şöyle bir durum var. Özellikle isminizin içinde A harfi yoğunsa arkadaşlarım, adınızda soyadınızda sizin ona güvenmediğinizi, zaten çok zor güvendiğinizi de biliyor. Hani duygularda bile bu çıkmış. Ama öte yandan da diyor ki evet biliyorum, beni de bekliyor. Yani olaylar bu oldu ama beni de bekliyor. Aramızda tutkusal bir sevgi var diyor. Evet sizi seviyor mu? Seviyor. Sizinle her şeyi sineye çekip sil baştan yapıp bir başlangıç yapmak istiyor arkadaşlarım. Özellikle beşli zamanlarda size bir adım atacağı görünüyor. Size karşı sevgisi var mı? Var. Değer verdiği bir insansınız. Etrafınız kalabalık olabilir veya aklınızdaki insan etrafı kalabalık olabilir. Ama şunu söylüyor. Ben ona güveniyorum. Aklım onda. Özellikle arkadaşlarım sizinle ilgili yapılmış olan dedikodulardan kendini geri tutmaya çalışıyor. Ama şunu bilin. Sizinle ilgili her şeyin farkında. Her şeyin farkında ve bilincinde. Özellikle adınızda soyadınızda A harfi veya aklınızdaki kişi de A harfi yoğunsa arkadaşlarım. Böyle bir durum mevcut mu? Mevcut. A'nın enerjisiyle sizinle ilgili bir de enerjisine bakalım. Nasıl bir enerji çalıştırıyor? Ahlar vuruyor yalnız bu arada, onu söyleyeyim. Ahlar iyi vurmuş. Ay Tanrım. Şimdi sizinle ilgili enerjisine baktığım zaman aslında şöyle bir durum var arkadaşlarım. Sizinle ilgili tamamen içe döndüğü bir süreçte. Yani bir uyanışa geçmiş, tamamen içe döndüğü bir süreçte size güveniyor, artık uyanmaya başlamış. Ve bakın burada dedim ya, sizinle ilgili her şeyi biliyor, farkında, duyuyor. Bir şekilde duyuyor yani. Yani nereden duyacak demeyeyim. Bir şekilde haber alıyor. Ortak arkadaş olabilir, akraba olabilir. Ne bileyim sosyal medyadan takip edebilir. Hani lütfen bu şekilde düşünün. Ama şuna dikkat edin arkadaşlarım. Size bir oyun yaparak gelebilir. İşte birini ortaya koyar, bir şey bahane eder. Hani bir strateji peşinde sizinle ilgili enerjisinde, öyle söyleyeyim. Şu anda böyle bir enerji çalıştırıyor arkadaşlarım. Çünkü artık sizinle birlikte olma durumunda, yani birlikte olup bir yere gelme enerjisini taşıyan bir insan var. Hikayeniz böyleyse gerçekten aklınızdaki kişi tamamen uyumlanmaya başlamış, sizinle ilgili uyanmaya başlamış. Artık bir takım şeyleri görmeye başlayan bir insan var. Ama yineliyorum, bakın çok acı çekiyor. Yani oradan beter olsun diye sesleri duyar gibiyim ama çok acı çeken biri var gerçekten. Şunu da şöyle bir alalım bakalım. Size ne zaman gelecek? Bir de zaman kartı isteyelim.
Şöyle. Mart ayında bir gelişme bekle. 3 hafta sonra ve Ağustos ayında. Arkadaşlarım en son Ağustos ayına kadar bir gelişme verdim. Ama belki bazı arkadaşlarım için Mart ayında bir gelişme oldu veya 3 hafta sonra bir gelişme olacağını gösteriyorum. Hayatımı ruh eşime çekip onunla mutlu olmak istiyorum diye lütfen niyetleyin. 5, 7, 1. Bu kodu 11 defa yapın ve Allah'ın izniyle faydasını göreceksiniz. Umarım bakımdan memnun kalmışsınızdır. Gerçekten güzel aslında. Ahlar vurmuş mu vurmuş. Keşke böyle de olmasaydı diyorum bazen ben de böyle açılımları görünce. Bu arada arkadaşlarım tekrardan Ramazanınız mübarek olsun. Rabbim gönlünüzün arzularını en kısa zamanda gerçekleştirmesini nasip etsin inşallah. Şükürler oldu. Bugün dedik yarın olduğunu nasip etsin Rabbim. Arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı, beni izlemeyi unutmayın. Star Tarot Instagram adresinden vermiş olduğum numaradan 12 ile 23 saatleri arasında ulaşıp özel bakım yaptırabilirsiniz. Dedikten sonra umarım açılımı beğenmişsinizdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de şunu söyleyeceğim. Yineliyorum. Ne olursa olsun sakın enerjinizi kirletmeyin. Karşı taraf için de değil, kendiniz için. İyi olun, iyi düşünün, olumlu düşünün. Çünkü sizin her olumlu, her iyi düşüncenizde enerjiniz kendini daha da yeniliyor. Daha da güzel, daha da umut dolu, daha da neşeli, daha da hayata pozitif bakmanıza sebep oluyor. O yüzden arkadaşlarım bir insan için enerjinizi kirletmemeye çalışın. Bu tavsiyem de sizler için de. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı, beni izlemeyi de ve desteklemeyi unutmayın. Çok çok rica ediyorum. Kanalım çünkü büyüyor. Çok da mutlu olurum. İnşallah böyle de devam ederiz diyorum. Abone olan elleriniz dert görmesin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.